doğru. Abla abla tamam dur be. Abla seni arıyorum anlatsana bir. İsmimin koyulma hikayesini anlat. Hoparlörde anlatacağım. Dur bekle şimdi. Alo hoparlördesin. Alo. Sesin gelmiyor. Bir daha arayacağım dur. ablam size adımın nasıl konduğunu anlatsın. Başta ne olacaktı ne oldu. Bekle. <laughs> şimdi. Abla. Ablası. Sesin gelmiyor. Eniştemden arayayım mı seni? Eniştemden ara dersen suratıma kapat telefonu. Tamam. Eniştemden arayacağım. Eniştem. Alo? Hoparlördesin. Öncelikle bunu belirteyim. İyi oldu söylediğin gıybeti yapma ben adım. Teşekkürler. <laughs> tamam evet abla şimdi o muhteşem hikayeyi anlat hadi. Hangisinden başlayayım? Hayır beni. <laughs> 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 beni önce <laughs> benim adımdan başla. Senin adın harika olacaktı. Benim adım Şahika ya. O da yani bana uyusun diye tabii ki de. Senin adını da harika koyacaklardı. Ben 9 ay boyunca ağladım. Kardeşimle de harika olmasın diye. Alay edecekler kardeşimle diye. Ya niye alay etsinler? Olsun. Ben bir şey diyeyim. Burada ben harika olmasını isterdim. Bence çok güzel olurdu. Evet ama işte o anki çocuk aklımda bilemedim. Sonuçta ben de 5,5 yaşındaydım yani. harika ismi <laughs> olmasın dedim. Ondan sonra babam Selin olsun o zaman dedi. Evet. İsmin, Selin olsun diye. Annem de Selin kim dedi. <laughs> Hayır dedi. Pelin olacak dedi ismi. <laughs> Böylelikle senin adın Pelin oldu. Yani <laughs> şey çok <ümmüş>. Selin kim? <gülüyor> aynen öyle. <aynen. gülüyor> Selin kim dedi. Hayır dedi. Pelin olacak dedi. <laughs> Ondan sonra Büşra Pelin oldu. Bu <laughs> arada ben de Şahika ismini çok yansıtan bir insan olduğumu pek düşünmüyorum. Nasıl değilsin Biraz ya? Bir de ayda ikinci trafik kazasını geçirerek zirveyi <laughs> yaşadım ama. yani hani bu arada benim chat, bu arada benim kötülerde çok geçmiş yaşarım. olsun dileklerini iletti ben size söylemeyi unuttum ama. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Dikkatli araba kullansınlar. Kaza işte nereden olacağı belli olmuyor. Öbür görüşümde sana en yakışan isim mazlum bence. Ya, mazlum ya sana bir şey diyebilir miyim? Küçükken beni böyle ağlatıyordu bu arada biliyor musunuz? Senin adın mazlum falan. <laughs> <laughs> Bak Aynen, daha, bana şey... koydu. Bana koydu üç isim vardı. Bir tanesi şey mazlum. Bir tanesi lamia. Başka ne diyordun? Bir şey daha diyordun o son ismi hatırlamıyorum. Ben de hatırlamıyorum da mazlum dediğini hatırlıyorum. Mesela hani yatakta yatıyordum. Sen salonda oluyordun. Kumanda da hemen elimin yanında oluyordu ama seni çağırıyordum. Telefonla arıyordum ev telefonuyla seni. Sen açıyordun efendim diyordum. Pelin kumandayı bana getir diyordum. Saatkar bir çocuktun ya. Evet. hangi getiriyordun kumandayı. Evet. Hem verirdin hem ağlardın. <laughs> Hayır çünkü vermediğin zaman sonucunu biliyorsun daha çok ağlayacaksın o yüzden <laughs> vererek ağlamayı tercih ediyorum. evet yaptığım eziyetlerden pişmanım ama şey şu an misliyle ödüyorum çok ağrım var kafamdan <laughs> <daha gülüyor> kaynaklı <gülüyor> sağ tarafım bir yandan da seni izliyorum drop girip duruyor arada bir ama. Evet, şu an iyi gibi ama şu an daha iyi <laughs> sanki. Şu an iyi gibi dün daha iyi akıyordu bugün biraz daha böyle Bakalım Turkcell'in sitesini çökertiriz herhalde ya diye düşünüyorum Twitter'le. <laughs> salı'ya kadar salı'ya kadar düzelmezse biz hep birlikte koşarak gideceğiz zaten oraya. A ben A bu aynen arada zaten aynen. ablamın isteğiyle yapılmış bir çocuğum, özel öğretim. Aynen aynen tabi ısmarlama üzerinde <laughs> oldu. Tamamen benim egolarım için doğmuş <laughs> olan bir çocuk. <laughs> ben de şey, ben Cem Yılmaz, ben de atanamamış Can Yılmaz olarak <laughs> atma <Yani aklıma gülüyor> devam ediyorum. Ya Ortalığı olarak. Ya, <laughs> hiç yansıtmayan bir yaşantım beraber. <laughs> İyi ki yani şahika koymuşlar. Başka bir şey koysalarmış ne olurmuşum. Ama benim de ön adım Ayşe. Muhtemelen ben Ayşe'nin hayatını yaşıyorum. Ama Ayşe. <gülüyor> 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 Ama senin Ayşe babaannemden gelmiyor mu? Evet babaannemden geliyor. Ayşe titiz temiz demek. Ay ablam temizlik hastası bu <laughs> Bence hastası. Her ne kadar <laughs> kabul etmese de. Olmasın, evet. Övmek gibi olmasın. Trafik kazalıyım ama mesela sağ kolum işlemiyor ama sol koluma bütün evi temizledim. Yemek falan yaptım ağlıya ya o tarzda ruh hastalıklarım da var. Allah'ım ya Rabbim resul Allah ya Resulallah'ım ya. Bu yüzden işte öyle Ayşe adını daha çok yansıtıyorum. <laughs> Şarkayı pek bilmiyorum yani bu dünyada şarkadan bir hayır görmedim. <laughs> ya abla abart sen de ya. Hayır bu arada normalde şey olarak hani çok dominant bir insandır ciddi söylüyorum biz evdeki herkes korkarız ablamdan bunu annemle babamdan da <laughs> Hani sadece ben değil biz evdeki herkes ablamdan çok korkarız. Kendisinin müthiş bir hakimiyet gücü var. i̇şte o da benim de havam sadece size geçiyor işte. Ondan dolayı muhtemelen. Ben de egomu sizin üzerinize tatmıyorum. <laughs> <laughs> Onun dışında başka bir numara yok. Ben de sabah 6.30 akşam 7 arası çalışan <laughs> ya Üf abla ya. Ay gözümden yaş geldi. Bir e, aydaki trafik kazası yaşayan bir araba pert oldu. Öbür arabada da Allah'a emanet. Kim geçmiş yeşil ışıkta o çıktı mı? E ee, o konuyu hiç konuşmayalım. on <laughs> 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 kusurlu anıl çıktı. Aa. Evet evet. Yani onda on kusurlu. Hani onda, onda, onda on. Falan değil. Tabii tabii aynen öyle. İşte karakolda ifade verdim ama eşimden şikayetçi olmadım. Ay bir olsaydı olsaydın da gülseydik abla gülseydik. Gerçi arabada ufak bir tartıştık. Ben ağrılarımdan dolayı anır asan git beni şikayet et o zaman dedi. O da iki kadar etmeyi düşünüyordum ama sonra neticede çocuğun babası. Kıyamadım. Allah razı olsun abla teşekkürler. Bunu aklına getirdiğin için. <laughs> Aynen öyle. Sonra vazgeçtim. Ya bir ilk kırmızı ışıkta duruyoruz, <laughs> ee, ondan sonra yeşil yanıyor. Anıl da e, çok dalgın bir insan olduğu için öyle dümdüz gidiyor. Ondan sonrasında bir ışık daha geliyor ama o onu yeşil diye düşünüyor. Ki Anıl trafik kurallarına çok riayet eder. Özellikle ışıklara. Ama Mevsim'i de hastaneye götürmüyor muydunuz o sırada zaten? Mevsim'i hastaneye götürmüştük, hastaneden dönüyorduk Ha biz. Dönerken o da nöbetçi eczaneye falan kafası gitmiş. Öyle olunca da böyle oldu. <laughs> Sağlık olsun, sağ canınız sağ olsun. Sağlık olsun. Da, aynen öyle. Yani anıl iyi, mevsim iyi. İşte ben, ben <laughs> <gö> <laughs> Bir şey söyleyeceğim. <laughs> bu arada gerçekten yani aslında ee, ben telefonu falan da çok ağladım da o gün ablamla konuştuğumuzda. Arabada çünkü ağır hasar alan tek kişi var ablam. Evet aynen öyle işte Şahika adını bir kez daha bu <laughs> kadar hakkıyla yaşadığımı <laughs> Peki bunun görmüşüm. şu sebepten olduğunu düşünüyor musun? Küçükken beni yatağa yatırıp tükürüğünü uzatmak suretiyle <laughs> beni rahatsız etmenin bedeli olarak görüyor musun mesela bu hareketleri? <gülüyor> <Ne> <gülüyor> <sanırım> dedim ya. <laughs> Keşke sen ben ağzımı açayım direkt orta yerinde tükürüyor yani ona. <laughs> <adam yapıyordu. gülüyor> Bu arada tükürmezdi. Bu arada tükürmezdi. Tükürüğünü uzatıp geri çekerdi. Beni bağırttı. Evet, tam bir lama gibi olduğum için o konuda çok başarılıyımdır. Tükürüğümün otokontrolü tamamen bende. <laughs> Öyle yani şu an sağ kolumu, omzumu hiç oynatamıyorum. Çok ağrım var. Onun dışında sağ tarafım felç yürüdü, sol taraf işliyor. Bakıyamam ya. Ben de o sol elle devamlı durmadan temizlik işleri yapıyorum işte Ayşe adını bence hakkıyla evet, yaşıyorum Evet lütfen bol yani. bol temizlik yap olur mu hiç konuştuğumuz <laughs> şeyleri yapma. Özellikle temizlik yap abla, <laughs> özellikle i̇şte o yani dayanamıyorum ya temizlik benim kırmızı çizgim. <laughs> Şu temizlik avcılarına katılmak istiyorum. Ya ablamla yaşasam bu arada on numara bir hayatım olurdu benim herhalde ya. çünkü, <laughs> <dememin, gülüyor> öyle. Çünkü bende o kadar yok yani ablam kadar bir temizlik. <laughs> evet ben de tek elimle süper bir etmek tatlısı yaptım. Mevsime barbun yapışırdım falan. Oh. Tartışlar yapıyorum. İşte biz de burada yayın. <laughs> Aynen öyle. i̇şte ben de yayını şey diye açtım abla. Ben de yayında şeyle övündüm. Bugün kendime soğuk kahve yaptım falan diye <laughs> övünüyorum. <gülüyor> Süpermiş ya valla. Övündüğümüz hayatlara ya. bak gerçekten müthiş. <laughs> bak hayaller chatteki insanlar hayaller. da dinlensin diyor. Ben zaten kendisine sürekli iletiyorum söylüyorum da. Ben laf dinletemiyorum. Siz hiç dinletemezsiniz bence boşu çaba sarf etmeyin. Ne yapayım ya ruh hastasıyım. Ne <laughs> Psikolojik sorunlarım var. <laughs> Psikolojik sorunlarım var tedavi olamıyorum. <laughs> Bu arada Anıl'da da hiçbir hasar olmamasına rağmen devamlı yatıyor. Kendini <laughs> öbür koltuktan öbür koltuğa atıyor. En yorgun oymuş gibi. <laughs> Enişte tam doldurucu ya. <laughs> İnşallah bir gün gerçekten çok isterim Anıl abi bir yayınımı alıp sizinle tanıştırmayı <laughs> çok isterim chat. Müthiş bir insan kendisi gerçekten. Al al mesela bugün Mevsim'in veli toplantısı vardı. Anıl sınıfında Şu veli toplantısı mı var? Evet Anıl Anıl Anıl'a gurur duyardım tek kelime dahi etmedi. Sadece <laughs> dinledi devamlı kamerayla oynadı. <laughs> <laughs> Kameralı yani mıydı toplantı? Evet, zoom üzerinden mevsimin ilk veli toplantısıydı bugün. Mevsimle Benim ilgili çok ne dediler? Olduğu için şey yapmadım. Daha çok mevsimle ilgili değil. Biliyorsunuz milli eğitime bağlı ana okulları kapandı. Ama e, sosyal e, politikalar bakanlığına bağlı olanlar açık. Ondan dolayı bir e, şey sıkıntı var. Yani mesela ben sağlık çalışanıyım ben şu an kaza yapmasam evde olamayacaktım. Raporluyum ve çocuğuma bakacak başka bir alternatifim yok. Annem de kronik astım hastası olduğu için böyle bir sıkıntı var. Yani çocuğu bırakabileceğimiz bir yer yok. Ama öbürü açık, öbürü hani bununla ilgili ne yapabiliriz diye bir toplantı oldu. Konuştuk. Ne yapılabilirmiş. Hani Twitter'dan, i̇şte Twitter'dan, lütfen yazın dediler. Hani anaokulları açılsın, lütfen bunu yapmayın falan diye. Çünkü hakikaten annesi babası doktor olan var, çalışan e, hemşire olan var, temizlik personelimiz var. Yani bayağı sıkıntılı oluyor böyle olduğunda. Biz de çünkü biz de hani keşke ya da annelere bir izin verilse, biz evde otursak, keşke çocuğumuza bakabilsek ama hayat devam ediyor. Biz de para kazanmak zorundayız. Evimizde çocuğumuza bakmak zorundayız. Bundan dolayı şey yapıyoruz. Anıl gülüyor bu arada. <gülüyor> Çok sosyal sorumluluk yapıyoruz. Queen'in programını Zahide yetişe çevirdi. Hanım peki başka neler söylemek istersin? Sağlık sektöründeki sıkıntılarla alakalı i̇şte bir sağlık çalışanı olarak. Var, neyse onunla ilgili toplantı yapıldı. Öğretmen miyesin falan diyor ama Anıl sadece kamerada kendini izledi. Bu <laughs> dışında bir şey gurur duydum yani bir kere daha. Vallahi şahik kadının hakkını bir kere daha verdik yani. Ne? <laughs> <laughs> Öyle. Seni çok seviyorum. Ben filmim. de sizi Güzel çok seviyorum ablacım. Kardeşler sevmek çok isterdim ama. Seccal olarak. Bir gün umarım abla yan yana yayın yaparız ve sen oturup bana yaşattıklarını ben de sana yaşattıklarımı anlatırım. Aa evet aynen öyle Anıl abinin de çok selamı ben var. Ben de çok çok. Anıl abi de bir gün yayınıma girerse o Soğan ve benim aramda geçen eee. <laughs> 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 Müthiş anımızı anlatırsa <laughs> çok sevinirim. <laughs> Biliyorum. Bil bana gelmiştin ya anıl şu an öyle. Yani sanki hani 37 kat karnı delinmiş çocuğu o doğurmuş gibiydi o zaman da. Şimdi de aynen öyle yani. Ya bir şey diyebilir miyim ben bunu çok ciddi söylemek istiyorum ben herkese. Benim ablam doğum yaptı. Sezeryan'la yapmak durumunda kaldı kendisi. Eve geldik, yani zannedersiniz ki hem Anıl abi hem ablam aynı anda doğurdu çocuğu yani. <laughs> Çünkü Anıl abi asla kendine gelemiyor, yazık uyanamıyor, <laughs> sürekli uyuyor, bitti. <laughs> Ayağı ağrıyor falan, düşün yani bir de benim yanımda refakatçi kaldı, maşallah o ayrı bir şey, onları da anlatmak istiyorum yani. <gülüyor> yani <gülüyor> isterim. Çocuk orada ağlıyor, ortalık yıkıldı, hastane yetkilileri geldi, Anıl uyuyor ve horluyor yani. <laughs> baba gibi baba. <gülüyor> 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 öpüyorum hepinizi. İyi ben de seni çok seviyorum. Çok öpüyorum ablacığım. Dikkat edin kendinize. Ben söylüyorum. Herkes kendine iyi bakın. Onlara da çok <laughs> selamı var. Bye bye. İyi geceler. Bye bye. Yine <laughs> çok iyi olduk. Yine <laughs> güldük. <gülüyor> Evet ablamla bir takım <laughs> bir gün inşallah dediğim gibi umarım e, şimdi yeni eve de taşındım yüksek ihtimalle gelirler diye düşünüyorum bir ara yeğenim, ablam, e, eniştem eğer gelirlerse bir gün yayında oturur anlatırlar 10 katı gülersiniz. <laughs> Gerçekten müthiş hikayelerimiz var kendimizde. Bundan sonra bana isterseniz mazlum queen diyebilirsiniz. <laughs> Çayka Queen ne zaman yayınları araba? Yüksek hiç hiçbir zaman. Hiç sevmez öyle şeyleri. Ne otobüsü canım? Arabaya atlar gelirler ya.